Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin oyuncularından yepyeni paylaşımlar getirdim. Uzak Şehir dizisi Kanal D ekranlarında heyecan ve merakla izlenmeye devam ediyor. Dizinin sevilen ve ünlü oyuncuları birbirinden yeni paylaşımlar yapmaya devam ederken ben de sizler için sevilen ve ünlü oyuncuların yeni paylaşımlarını kanalımda bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Diziye sevilen oyuncularının bir arada toplaştığı birbirinden güzel kareler de gelmeye devam ediyor. İşte dizinin sevilen karakteri Zerrin karakterini canlandıran Dilan Döğer'den muhteşem paylaşımlar gelmeye devam ediyor ve diğer oyuncularımızın da birbirinden yeni set paylaşımlarını ve yepyeni Instagram paylaşımlarını kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Birbirinden yeni set paylaşımları gelen oyuncularımızın eğlenceli ve renkli kamera arkası paylaşımlarını sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Dizinin 14. bölüm çekimleri devam ediyor. Midyat güzelliğinden birbirinden güzel paylaşımlar yapan oyuncularımızın kamera arkası yepyeni görüntülerini yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de 14. bölüm set çekimlerinden kamera arkası yepyeni görüntüleri kanalımda görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni kareleri de videoma ekleyerek yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz videoların anında izlemek istiyorsanız bildirim zilini açık bırakın ki kanalımda paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdilikse benden bu kadar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.